Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sword of Chaos oynuyoruz. Sword of Chaos'un ikinci bölümü ve bugün sizlerle nasıl turuncu item, yani turuncu eşya nereden elde edilir falan onu anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi bende bir tane yüksek tek yüzük taslağı var. Bu taslakları nereden elde edeceğinizi falan işte size göstereceğim. Mesela abi o neydi lan, ne geçtiyse neyse, yüksek tek eldiven mesela bende bu falan var. Onun kendisini işte yüzünü falan aldım. İlk başta kolay yolunu size göstereceğim. Hemen şöyle bir gidelim biz buradan. Hay ben senin, neyse. Hemen şu bir zindanlara basalım. Aslında kolay yöntemi bu değil. Çaktırmayın. Bir dakika. Hop ayağım. Umarım da şey sorun olmuyordur şu anda. Şarjım %40'larda değil miydi ya? Neyse. Hadi bakalım abi, biraz daha hızlı. Ayrıca daha fazla Sword of Chaos videosu için like atmayı unutmayın. Hemen devam edelim. Şimdi etkinliklere basıyorsunuz. Sonra tüm güne geliyorsunuz. Yıldız Ruhlar etkinliğinden mağazaya basıyorsunuz ve burada mesela benim 2000'lerde var. Hemen şuradan 4. 7 3, aynen 3'te var böyle turuncu. Mesela kaç levelde açılıyor? 35 seviye üstünde bunlar kullanılabiliyor. Mesela bende 2002 şeref var. Bunlara şeref deniyor. Siz bu da 2000, yani bir tane alabiliyorum. Bunları aldıktan sonra hemen şöyle çantanıza geliyor ve böyle bir şey oluyor. Bunu direkt kullanamıyorsunuz. İşle diye bir şey var. Burada bu malzemeleriniz olduktan sonra işleyi basınca 60.000 işte nasıl diyeyim, bunları sizden bunları biriktiriyorsunuz. Sonra işleye basınca da sizden bunları alıyor. Size yüksek tek yüzüğü veriyor. Mesela bende şu an döküm demirden 35 tane var. 40 yapacağım şimdi sizin gözünüzün önünde. Bir de şöyle kazanabilirsiniz. Onu sonra göstereceğim. İlk başta bir hop yanlış yere girdik. Hop yine yanlış yer. Lan hay. Hah. Hiçbir etkinliği de yapmadım ayrıca, daha yeni uyandım. Saat 2'de mi ne uyandım? Şu an saat 16.02, 2 saat önce. Şu periden aynen. Güzel. O periden de hediye alabilirsiniz her gün. Onu da unutmayın. Öldüğünüzde size canlanmanızı sağlayacak bazı aletler var. Aletler ne lan? Eşya veriyor. Hemen şuradan Tanrı'ya meydan okuyalım. Ayrıca ben de şu an 86K mı 87K mı ne gücündeyim. Yüzük gelince ne kadar olacak bilmiyorum. Bu ne lan böyle? Ananı. Lan. Adam beni felç etti. Ama yalnız bu ekranı kaplıyor lan. Al işte yine ulti. Abi hayatımda ilk defa böyle bir boss gördüm. Abi.
Bow to my glorious attack.
İkinci Ramses. Ramses ne lan? Yanlış okudum büyük ihtimalle.
Aa, server 19 açılmıştı herhalde. Neyse ben server 18'de oynamaya devam ederim büyük ihtimalle. Çünkü burası daha hoş ve daha yeniyim burada ve bu ne lan, böyle bir boss mu varmış? Hemen şunu indirelim. <clears throat> Hemen şöyle başlayalım. Bizim klan hemen server 18'e gitmiş ama aman 19'a gitmiş ama ben gitmeyeceğim. Burası iyidir ya. Aa, hemen şunu toplayalım. 4 tane daha döküm demir elde ettik. Hemen buradan çıkalım. Bir tane daha gireceğiz ve sizin gözünüz önünde o taslağı açmayı planlıyorum. Hemen şuradan bir daha gir. Böylece nereden kazanacağınızı da göstermiş oluyorum malzemeleri. O yakutu makutu da işte değerli taşlardan ve tohumlardan iki iki birleştireceksiniz. 3 tane iki seviye yakutunuz olunca onları birleştir diye bir bölüm açılacak. Orada zaten 3 seviye yapabiliyorsunuz. Hani eğer anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda belirtin. Anlatırım. Hemen şöyle başlayalım abi. Ayrıca neden az görüntülenme geldi onu da söyleyeyim. Hani arkadaşlarımın çoğunu ben Skype'ten haber veriyordum. Fakat bilgisayara giremediğim için Skype'ten de haber veremedim. Şimdi diyeceksiniz <clears throat> neden telefona Skype yüklemiyorsunuz? Yüklemek istemiyorum açıkçası. Öyle bir şey yani. Gerek yok. Böyle bir devam edelim. Bakalım arkadaşlarım ne zaman bakacak ya da bakmayacak. Onu merak ediyorum şu an. Hadi bakalım şöyle. Güm. Tamam, bunu da aldık. Easy. Ayrıca 38 leveli size herhalde önceki videoda yani dün göstermiştim. Bilmiyorum, bir 40 level olabilsem fena olmaz ama. Çünkü kendime 40 level kırmızı item alacağım ama onu da işte sonraki videoda göstereceğim nasıl yapacağımızı. 40 level olunca. Umarım 2 gün sonra 40 level olurum. Abi şu ekranı kaplayan bosslardan nefret ediyorum ya. Böyle şimdi. Ana öldürmüşüm lan. Ah şimdi tamam. Aha. Güzel. Hemen çıkış yapalım bir. Ve şimdi yüksek tek yüzüğü göstereceğim. Abi dinlenme baldır kesin daha güçlü bakın. Göstereceğim. Orada yanlış yazıyorlar. Eminim bakın. Yok. Neyse. Bakın mesela bende tüm malzemeler var değil mi? İşleye basıyorum. Her şey var şu an. Hatta 2 tane varmış lan oha. İşleye bastım mı? Buna da evet diyorsunuz ve yüksek tek yüzük nerede lan? İşte bak, bakın burada yüksek tek yüzük geldi. Çok da güzel duruyor açıkçası. Hemen bunu da giyelim. Şimdi daha bunu arttıracağım. Fakat önce şunu bir dakika. Şarjım %34. Tamam. Güçlendir. Değerli taş. Şuradan o yüzüğü bulmam lazım. Şunları sökün derim. Yoksa boşuna gitmesin onlar. Çanta.
Bu kır. Oo güzel. Şunları da kıralım hemen. Ops. İşte böyle yapabilirsiniz. Bir de farklı şekil, farklı yerlerden de kazanabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Ha pardon, o taslakları hem bir hani şeref mağazasından alabiliyorsunuz. Bir de buradan göstereyim. Hemen şunu da açayım. Etkinlik onayla abi. Zindanlara basayım. Denemelerden elde ediyorsunuz. Mesela göstereceğim ben birazdan. Bu enayi gidin. Abi tam. Ay ben böyle işin yani. Neyse hemen orayı da gösterip videoyu kapatmak istiyorum. Şu an pek müsait değilim açıkçası. Görev yapmışım lan. Hop, tamam. Güzel, hemen biz bir gidelim. Şu an neredeyim ben? Aha buradayım, tamam. Vekil Kaptan Arya, hani haritadan baktım kendime. Hemen şuradaki boyutsal kapıya giriyorsunuz. Deneme var. Mesela burası 30 seviye mi yoksa 35 level olunca mı ne açılıyor? Buradan kırmızı demiri buradan elde ediyorsunuz. Deneme var. Hani buradan oynuyorsunuz ve bunlardan çıkma şansı var. Mesela zırh taslağı, kask taslağı ve silah taslağı. Bana silah taslağı düştü. Taslağı ne la? Taslağı düştü. Mesela bundan bir ana. Mesela burada da bu her zaman var. Mesela 20 level silah taslağı. Yine işte kask taslağı ve zırh taslağı. Burada çakıl tozu veriyor. Burada da işte normal mor itemlar falan filan veriyor. Yani böyle kazanabiliyorsunuz. Hani diyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Eğer anlamadığınız bir yer ya da farklı bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.